I wake up to a little bit of.
Merhabalar dostlar, ben Yusuf ve bugün mimari mimari ne lan? Bugün işini rahatlatarak, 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 işini iyi yapan, rahatlatarak yapan insanları izleyeceğiz.
Çok şükür yarabbim.
İşinizi iyi yaparsanız rahatlatıcı bir görüntü ortaya çıkıyor. O yüzden dolayı bence böyle yapalım ya. Böyle daha samimiyetli oluyor. En baştan başta niye başlıyoruz? Gerek yok. Evet, fazla uzatmadan videomuza geçelim. İşini iyi yapan, rahatlatarak yapan insanları izleyelim. İlk arkadaşımız duvarı galiba sıvalamış ve desen veriyor ona. Yalnız çok süper desen veriyor ha. Yılan deseni galiba, yılan derisi deseni. Arkadan da su veriyor. Bu ne yapıyor? Bu da yere ne yapıyor? O ne lan? Yere bir şey seriyor ama altına serdiği şey çok hoşuma gidiyor benim. Nedense böyle çok güzel ilerliyor. Ekleme yapıyorlar. Benim merak ettiğim şey daha çok işini rahatlatan kısmı değil de daha çok ne yaptıklarını öğrenmek. Ne yaptıkları beni, yani bizi çok ilgilendirmiyor, rahatlatıyor ama beni ilgilendiriyor. Çok rahatlatıyor çünkü.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Ne anlatıyorsun Yusuf gözü? Bunlar da galiba o zaman güzel söküyorlar ha çatıyı. <laughs> Dört kişi mi söküyorlar onlar? Evet, dört kişi söküyorlarmış. Burada bir abimiz ne yapıyor? Güzel bir sıva yapıyor galiba. Ben bant koydu. İşte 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 işin öyle bir İşte işini rahatlatarak yapan insanlara bu deniyor. Çünkü güzel yapıyor işini. Güzel yapınca rahatlatıyor da adam. Bak nasıl güzel yaptı. Helal olsun abi. Oy. Bunlar da duvar aralarına neden onlar sürüyorlar ama onu bilmiyorum. Bence ha fazla boşluk var. Onlar da haklı. Bilmediğim bir şey yorum yapmayacakmışız demek ki. Abi çok güzel deliyor ya. Nasıl bu kadar isabet verebiliyor ben onu anlamıyorum abi. Bence onu ayarlamıştır diye düşünüyoruz. Evet, bunlar da galiba stadyumun şeylerini yakarak mı temizliyorsunuz? Ama güzel renk değiştiriyor yakınca da baksana. Bakın şuna baksana. Bakın adam rengi kırmızıymış. <laughs> Süper. Parladı lan mal. Oy. Parke sermek de çok güzel. O alttakiler kalıyor galiba orada, evet.
Bir abimiz boya, ama boya, bakın boyamak bir sanattır. Bu sanatı işte icra eden arkadaş da bu şekilde oluyor. Süper. Evet, burada bir abimiz de duvara bir şeyler yapıyor. Ama süper yapıyor. Galiba desen yapıyor bu da. Oha. <laughs> O kadar uzun yapan nasıl becerdin? Adam harbi harbi merdiven yapıyor. Efsane. Harbiden çok efsane olmuş ama ben bu kadar güzel olacağını beklemiyordum. Süper olmuş. Evet, burada da bir abimiz oy bantları çıkarıyor ve çok rahatlatıyor bu bantları çıkarmak. Bir tane de ben çekeyim mi? Şuna bak, şuna bak, şuna bak. Süper. Evet, araba kaplamak da bir sanattır bu arada. Baksana bir şuna. Şunun güzelliğine bak. Bir ablamız burada bir sanat icra ediyor ve Ebru sanatı deniyor bu arada buna. Bilmeyenler için özellikle <laughs> Google'dan baktım ben de. Evet, renklerimizi yaptı. Sonrasında çizik de attı. Bir daha çizik attı üstten bu sefer. Sonra ne yapacaksın? Evet, rastgele dalgalı dalgalı bir şeyler yaptı ablamız. Ve ça bez mi kağıt mı? Galiba bez. Burada bir ablamız da ahşap boyuyor. Ki ahşabın bence boyandığını ilk defa görüyorum. Ama harbiden ahşap gibi boyuyor ha. Baksana şuna. Burada abimizin de. Oğlum bunlar nasıl elleri bu kadar simetrik olabiliyor? <laughs> Bizim niye ellerimiz simetrik olmuyor? Baksana adama. Evet, burada da bir abimiz duvar boyuyor ve çok güzel boyuyor lan. Baksana takır takır o sipsiyah yaptı, efsane yapmış lan evi. Evet, burada da aş masanın galiba köşesini dolduruyorlar ama neden buna dolduruyorlar? Nasıl olacağını bilmiyoruz ama. Belki güzel olur oğlum. Doldu, bitti. Oho, süper olmuş lan bal kesmek de. Ay, kes şimdi tam ortadan kes. Kes. Kes, tam içeriden kes. Oy, akıyor. Çok güzel akıyor. Oğlum o ne yalanır biliyor musun? Böyle dilini atacaksın direkt oraya. Ay, süper kesiyor. Burada galiba bir yasa var.
Elip ep, neydi lan bunun adı? Yuvarlak değil. Ep, dünyanın şekli neydi? Geoid. Geoid şekli çıkardı. Evet, bir ablamız bunları kesiyor. Ve süper kesiliyor. Bunlarla ne yapıyorlar? Galiba krem merem yapıyorlar benim bildiğim kadarıyla. Oy. O yenir mi lan acaba? Oy, çimeni, çimeni, çimeni neden suyla kesiyor? Ama çok güzel kesiyor. Bunun acaba ağaç köklerine bir zararı var mıdır sizce? Basınçlı su. Çok güzel kesiyor. Oy. Çok hoşuma gitti lan bunu. Bu da cam kırıyor ve niye kırıyor? Neden kırıyor lan? Tertemiz camlar. Ve katman katman kırıyor ya. Evet, burada bir abimiz camları siliyor. Ama çok güzel siliyor. Bak köşede kalmadıysa tamamdır. Süperdir. Süper yapıyor lan.
I mean, all set up just inside the front door.
Okay. Ama köşede kalıyor abi. Köşedekilerini de al. Köşe. Köşede kaldı. Köşede kaldı. Köşe. Oy, şunun güzelliğine bak. Halı yıkamaya da çok süper. Bak bak bak. Ah, tertemiz oldum. Süpersin. Bunun ne olduğu hakkında bir fikrimiz yok. Galiba kupa bardağı desen veriyor ama çok güzel desenler veriyor. Oy. El yapımı olması apayrı bir güzellik bu arada. Bu ne yapıyor lan? Onu eliyle yapıyorsan süpersin. Çok simetrik yapıyor. Etkilendim bu arada ben. Ağacı soyan bir Ağaç soyuluyor ve çok güzel bant söküyor yine ve işte bu kadar tertemiz bir iş olamaz ya bak. Abi. Uf. Oğlum süper. Evet, videomuz bu kadardı. Bu tarz güzel, rahatlatan, işini iyi yaparak tanıtan insanları izledik. Süper insanlardı. Eğer daha fazla bu tarz video gelmesini istiyorsanız kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Instagram adresim hemen burada.
Let's go.
Evet, dikkat edin kendinize, görüşürüz. Bay bay.
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet. Damn, ain't that great.